Evlendikten 1,5 yıl sonrasında bir para biriktirdik. Böyle 550 bin TL kadar. Sen kayınvalidem git bu parayla.
Kıymet biriktirdiği paralarla ilgili öyle iddialarda bulundu ki herkes çok şaşırdı.
Kıymetin parasını.
Ne var yani? Ben onun parasının üstüne mi yattım?
Bir kısmını peşin verdi. Geri kalanını taksit taksit ödeyeceğim diye bizim parayı çerez parası yaptı. Ben o zamana alacağım arabanın şu an sadece kapısını alabiliyorum o parayla.
Nurkadın Hanım bu iddialar karşısında neler söyleyecek?
Ama çocukların parasını yemişsin ya.
Ya izin almama gerek yok ki aile içinde.
Nasıl gerek yok ya?
4 yıl sonra verdim diyorsun ama yani hayat aynı mı? Fiyatlar aynı mı? Paranın değeri aynı mı?
Asla değil. Asla değil.
Arabasını aldı. Çektiği krediyi ben ödedim. Yine parasını ben ödedim.
Biz bu arabayı alırken hiçbir şekilde kredi çekmedik.
Allah Allah, beni var ya.
Gelin kayınvalide arasındaki ilginç iddialar aralarında gerginlik yaratıyor.
Ben inanın ki o parayı anneme verseydim annem bana 5 katı olarak geri verirdi.
Verseydin. Verseydin annene.
5 keşke, keşke.
Verseydin.
Yarın Gelinim Mutfakta da.